Başımıza
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hamit kardeşimin biraz kuşları vardı. Aha gecenin bu saatinde sağ olsun yolda yakaladık birbirimizi. Hamit bana birkaç tane kuş getirmiş arkadaşlar. Hamit bu neydi?
Bu hazırdı abi. Kestik damızlık olarak.
Arkadaşlar sabuni hazır. Ama kanadını makaslamış damızlık yapmış. Hamit kendini bir tanıt ya.
İyi. Ya beni tanıyorlar zaten.
Arkadaşlar bunu diyor babanın oğluna garantili ver diyor.
Taklayı çevirmiş. Bunlar ekeli olan kuşlar zaten.
Ekeli olan kuşlar diyor.
Ha, bu da havayı başı olan bir kuş. Bunun da ekeliği var. Ekenin ekesi olan.
Arkadaşlar bu da onun kardeşiymiş. Bak kanadını diziyor görüyorsun baş fekini. Bunlar ekeli olan kuşlarmış arkadaşlar. Güzel oynuyormuş.
Bunları ben saymıyorum bile. Bunlar bir yerde annesi. Bunlar çünkü çok iyi gidiyor.
Arkadaşlar Hamit'ten 7-8 tane kuş alıyoruz. Ortam müsait değil. Arabalar geçiyor. Duymuyorum sizi. Kendinize iyi bakın. <laughs> Allah'a emanet.